Sunduğu menüde yiyecek bir şey yoktu. Kendisi vardı. Kendini iş adamlarına sunuyor. Elbette kocası da büyük pazarlıklara giriyor.
Ama bir şeyi unutma. Bu uğursuz kadından kurtulmanız ikiniz için de sonuç olarak imkansız hale gelebilir.
Doktor Kunal, böyle kadınları evinize ve çevrenize alırsanız itibarınızı kaybedersiniz. Böyle kadınları evinize ve çevrenize alırsanız itibarınızı kaybedersiniz. Kendini iş adamlarına sunuyor. Elbette kocası da büyük pazarlıklara giriyor. Kendini yüksek çevrelere pazarlıyor. Yüksek sınıf bir sosyete artı.
Nandini, bu sinir krizlerinden bıktım. Haddini aşıyorsun. Şimdi eve gidiyoruz.
Hayır Rajdeep, seninle asla gelmeyeceğim. Ne seninle gelirim ne de bir başkasıyla.
Nandini!
Daha fazla yaklaşma. Buna hiç gerek yok Kunal. Böylesi daha iyi. Gereken bu. Rajdeep doğruyu söylüyor. Ben lanetlenmişim. Kim olursa olsun. Hayatını hep mahvediyorum.
Nandini.
Hepsi benim yüzümden. Mauli acı çekiyor. Mauli ile sen. Kendi evinizde bu saçmalığa katlandınız. Gitmem gerekiyor. Ancak o zaman bu acıya son veririm.
Onun komplosu olduğunu biliyorum. Sen lanetlenmedin. O adamın pisliğin teki olduğunu biliyorum ben. Ne düşündüğümüzü sanıyorsun sen? Sen gelince Mauli'yi gördün mü hiç? Ne kadar mutluydu. Neşesi yerine geldi. Dünyası değişti ve şu anda daha mutlu. Senden sonra kendine geldi. Daha iyi, daha iyi hissetti. Böyle mi karşılık vereceksin? Nandini, biraz cesur ol. Rajdeep'ten kurtulabilirsin. Hayatına yeniden başla. İşte o zaman sana cesur derler.
Hayır. Artık ölmeliyim.
Hayır, bu şekilde gidemezsin. Mauli'ye ne diyeceğim? O seni çok seviyor Nandini. Rajdeep'ten bıkıp canına kıymaya hazırsın ama Mauli için yaşamaya hazır değilsin, öyle mi? Nandini, hayatın bu kadar değersiz olduğunu sanma. Ben bir doktorum ve hayat mücadelesi veren bir sürü hasta gördüm. Sense hayatını öylece kenara mı atacaksın?
Kunal. Anlamaya çalış.
Hayır Nandini, sen anla. Bir insan hayatın şartlarına yenik düşerek adımını atarsa eğer o kişi affedilebilir ama bu bir suç. İntihar bir suçtur Nandini. Mauli senin için mücadele veriyor bak. Sen de burada intihardan filan söz ediyorsun. Bugün bu ağır kararı alırsan Nandini, sonra Mauli de kaybedecek. Hayatın bu kadar değersiz olamaz. Sen hurda yığını değilsin. Hurda yığını bile yeri geldiğinde gerekli olan bir şeydir Nandini. Hayatından söz ediyoruz Nandini. Hayatını boşa harcama lütfen. Hadi bana elini ver. Nandini. Nandini bir defa bak. Nandini. Hadi bakalım. Tamam tamam. Sorun yok, tamam mı? Hadi. Nandini. Bak biliyorum kolay değil evet. Ama merak etme. Hadi artık yapma, hepimiz yanındayız. Bak Mauli seninle birlikte. Ben de yanındayım. Böyle bir hayatta yenilgiyi kabul etme Nandini. Nandini buraya bak lütfen, tamam.
Tamam, elini ver. Bana elini ver Nandini. Bu kadar uğraştırdığın yeter. İşte böyle.
<laughs> Nandini nereye gidecekmiş? Onu öyle bir aşağıladın ki ağlaya ağlaya dönüp dolaşıp kocasının yanına gelecek. <laughs> Bu arada Bay Makita, her detayı anlatın bana.
Ne anlatayım? O kadar kötü konuştum ki en sonunda kendime bile lanet ettim. Doktor Mauli bana sert bir tokat attı.
Şöyle ki Bay Makita, biliyorum zor zor ama zafere giden her yol mübahtır, değil mi? Paketiniz teslim edildiğinde her şey telafi edilmiş olacak. Şimdi en azından bana Nandini'nin ne durumda olduğunu söyle lütfen.
Hizmetçilik falan yapıyordur değil mi? Öyle bir şey görmedim. Süslenmişti. Misafirlerle ilgileniyordu. Aslında Mauli onu herkese sevgiyle tanıttı. Hatta parti düzenlediği için onu övdüler. Bak Rajdip, ben bile yakında karını övme şansını elde edeceğim.
Onun yüzünden tokat bile yedim. Beni fena benzettiler. Bak ben sözümü yerine getirdim. Şimdi ise sıra sende.
Elbette merak etme. Nandini nereye gidebilir ki? Mutlaka buraya gelecek. Paket elime ulaşınca sana yollayacağım. Sonrasında anlaşmamız sona ermiş. Karımı karşılamak için evi düzenleyeyim. Bay Makeça, sonra konuşalım mı?
Görüşürüz.
Ya lanet olsun. Ah, ah, ah. Ben burada çürürken karıma övgü üstüne övgü yağıyor. Bekle bakalım. Belin kırılana kadar seni çalıştıracağım. Göreceksin.
Aşağı bakma Nandini. Aşağı bakma. Sen iyi misin? Ben iyi değilim ama. Sana kızgınım Nandini. Seni öyle görünce nefesim kesildi. Kim hayatından bu kadar kolay vazgeçer ki? Mauli'yi düşündün mü? Bu yaptığını bilse ne yapar sence biliyor musun? Şimdi ona ne söyleyeyim?
Bilmiyorum.
Hı?
Mauli'ye söylemeyeceğim. Sen de bundan bahsetme. Duygusallaşınca bilmiyorum işte. Kendimi kaybediyorum. Lütfen. Ona bir şey söyleme.
Bak Nandini, bir daha bunu yaparken beni de düşün, tamam mı? Aklına bu an gelsin. Yalnız değilsin. Yanında olacağız. Tamam mı? Söz mü? Evet, işte bu kadar. Gidelim mi? Arkadaşına dikkat et. Bir yere kaybolmasın.
Sen nereye gidiyordun?
Uzaklara. Sonra geri döndü.
Sahtekarın biri seni haksız yere suçladı diye kaçacak mısın? Nandini, ben seni çok zor buldum. Beni yine mi terk edecektin? Biliyorum. Söylediğin şeyler kalbini çok kırdı. Evet anlıyorum ama bu beni terk etmeni mi gerektiriyor? Biliyor musun? O alçağı tokatlayıp evden kovdum Nandini. Bir daha gelmeye cesareti olmayacak. Hiçbirimiz onun dediklerine inanmadık ki zaten. Nandini, buna tek başına karar veremezsin. Seni bir daha hiçbir yere bırakmam. Ya da bir daha gidersen ben de seninle gelirim.
Hayır. Böyle söyleme. Bir yere gitmeyeceğim. Bundan böyle cesaretimi kaybetmeyeceğim.
Söz mü?
Lütfen ağlama arkadaşım.
Hadi eve gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.